Merhabalar değerli takipçilerim. Ekim ayına gireli bir haftayı geçti. Wellbeing Ajandası'nda Ekim ayında neler var? Onlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Wellbeing Ajandası zamansız bir ajanda. Yılın istediğiniz zamanı, istediğiniz ay başlayabilirsiniz. Evet, Ekim, kışa hazırlan. Kışa hazırlan ne demek arkadaşlar? Tabii ki de bağışıklık sistemimizi yükseltelim. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutalım. Peki günlük rutinler bağışıklık sistemimiz için ne kadar önemli? Çok önemli. Merkezi sinir sistemimizi dengeliyor, sindirim sistemimizi dengeliyor, her şeyi dengeliyor gündelik rutinler. Ama hangi günlük rutinler bize kendimizi çok daha iyi hissettirir? Hangi gündelik rutinler beden zihin dengemizi kurarak bizi değişen sezona en iyi şekilde hazırlar? İşte Wellbeing Ajandası'nda her ay bunları buluyorsunuz. Kışa hazırlandı. Biliyorsunuz Wellbeing Ajandamı kullanan arkadaşlar bilir. Her güne 10 tane rutinimiz var. Kendinizi daha iyi hissetmek için bu 10 rutinin hepsini yapsanız ne kadar güzel olur. Ama sadece içinden 2 tanesini, 3 tanesini, 4 tanesini, ikinci hafta 5 tanesini de yapmaya başlasanız hiç yapmamaktan iyidir. Ve yaptığınız rutinleri her gün burada tik atarak, işaretleyerek motivasyonunuzu yükseltmiş oluyorsunuz. Bu size genel bir rehberlik mekanizması sunan bir ajanda arkadaşlar. Şimdi kışa hazırlanırken özellikle biliyorsunuz ben sabah rutinlerine çok dikkat ederim. Çünkü sabah güne nasıl başlarsak genelde bütün gün duygu durum modumuz o şekilde devam eder. Sirkadiyen ritimlere göre kaliteli uyku, ağız hijyeni için yapmış olduğumuz ağızda yağ çalkalama, dil toksin sıyırma aparatı, ondan sonra neti pot, nasya yağı, bunların hepsi güne başlamak için son derece önemli ve dengeleyici rutinler. Bunun dışında tabii hemen mideye giren ilk şey ılık limonlu suyumuz ve ondan sonra ne yapıyoruz? Merkezi sinir sistemini dengeleyici pranayama nefes egzersizleri yapıyoruz. 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika vakit ayırıyorsunuz. Ondan sonra da standart, eğer sabah sizin için vakit uygunsa meditasyon yapıyoruz. Şimdi kışa girerken bunlar bizim aslında her sabahki rutinlerimiz ama kışa girerken Ekim ayında kışa hazırlanmanızla ilgili ekstra hangi rutinler var? Beslenmede püf noktaları demişim. Ne demişim bakın, Ekim ayının ikinci yarısında Vata sezonuna giriş yapıyoruz. Vata, kış sezonu, soğuk, kuru, nemli, rüzgarlı, yaş, ıslak. Yani immün sistemimizin çok rahat dengesini kaybedebileceği bir sezon bu. Peki ne yapmalıyız immün sistemi güçlü tutmak ve dengede tutmak üzere?
Kış boyunca Vata doşa beslenme ana ilkelerine ve baharatlarına dikkat etmeniz son derece dengeleyicidir. Bunu özellikle Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabımda 167 ve 308. sayfalarda bu beslenme sistemiyle ilgili önerilerimi okuyabilirsiniz. Onun dışında baharatlar biliyorsunuz Ayurveda mutfağının olmazsa olmazları, sindirim sisteminin müthiş destekçileri. Baharatları doğru kullanmak çok önemli. Vata sezonunda özellikle bizi dengeleyen baharatlar kimyon, kakule, taze zencefil, bunlara karabiber, eğer pita değilseniz kırmızı pul biber, bunlar son derece dengeleyici. Ve taze zencefil çayı tabii olmazsa olmazımız. Taze zencefil çayı hem kanı sulandırır, temizler, vücuttaki enflamasyonu, oksidatif stres yükünü düşürür, solunum yollarını korur, akciğerlerimize iyi gelir, bağırsak mikrobiyotamıza iyi gelir, sağlıklı bakteri kolonilerin çoğalmasını destekler, immün sistemini yükseltir. O kadar faydalı bir şeydir ki taze zencefil çayı. Zaten 2 haftadır taze zencefil çayı tarifini veriyorum hep size. Onun dışında her aya böyle özel bazı günlere benim özel bazı sözlerim var. Onları koymuşum. Mesela 4 Ekim'e her ısırığı bir seçim, her hareketi bir fırsat olarak algılamaya başladığınız andan itibaren wellaging dediğimiz sağlıklı ve mutlu yaşama süreciniz kendiliğinden tıkır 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 çalışmaya başlar demişim. Onun dışında mesela 10 Ekim'e demişim ki meditasyon zihni boşaltarak yeni bilgilere, yeni enerjilere yer açmak için kullanılan mucizevi bir yöntemdir, bir uygulamadır. Onun dışında 19 Ekim'de şöyle bir şey yazmışım. Bünye tipimizi dengeleyen günlük rutinler fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlığımızı üst seviyelere kolaylıkla taşımamızı sağlar. Beden, zihin, ruh bütünlüğü dengesi son derece önemli. Bütünsel sağlık dediğimizde bu üç bedenimizde denge ve harmoni tesis etmekten bahsediyoruz. 25 Ekim'de hemen şimdi oturduğumuz yerde yapabileceğimiz sandalye yogası pozlarını deneyimleyelim demişim ve sandalye yogasını biliyorsunuz web sitelerinden indirebilirsiniz posterlerinizi. Daha bir sürü öneri var. Kendinin en iyi versiyonunu oluşturmak isteyenler bir tane wellbeing ajandasından hem kendine hem de sevdiklerine alabilir. Denemeye değer. Öyle değil mi? Hepinize harika bir Ekim ayı diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yani nasıl kapatıyorduk? İyi olun, mutlu olun değerli takipçilerim.